Evet arkadaşlar, örnek soruların çözümüne devam ediyoruz. Bugün Ocak ayında yayınlanan örnek soruların çözümünü yapacağız. Birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soruda Mustafa Kemal'in bir düşüncesinden bahsetmiş. Ve bu düşünceye göre devletin görev ve sorumlulukları içerisinde hedeflerden hangileri yer alır diyor soruda. Birinci öncüle baktığımız zaman kişi hak ve özgürlüklerini güvence altına almak. Bakalım. Evet, çeşitli hürriyetleri güvence altına almak var burada. Halkı iç ve dış tehlikelere karşı korumak. Ve savunma kuvvetlerini daima hazır tutmak. İşte güvenliği sağlamak var. Üçüncü olarak bağımsızlığın devamı için mücadele etmek. Evet, milletin bağımsızlığını güven altında bulundurmak. Evet, bu şekilde baktığımız zaman burada üçünden de bahsetmiş. O zaman birinci öncül var, ikinci öncül var, üçüncü öncül var. O zaman cevabımız D şıkkı olmaktadır. İkinci soruya baktığımız zaman e, ikinci soru inkılaplarla alakalı. Hangi inkılap? İnkılapçılık ilkesiyle, inkılapların inkılapçılık ilkesiyle alakalı. Sınavda karşınıza çıkmayacak ama olsun, yine çözümünü yapalım. Çünkü sınavda bir, iki, üçüncü üniteler karşımıza çıkacak. Burada inkılapçılığın tanımı yapılmış. Yeniliklere sahip çıkmak, bunları korumak, işte çağın ihtiyaçlarına uygun biçimde gelişmeye açıktır diyor. Zaten anahtar kelimeleri biliyorsunuz. Derste de anlatmıştık. Batılılaşma ve çağdaşlaşma inkılapçılığın anahtar kelimeleri idi. Sözlerinden hangileri inkılapçılık ilkesiyle ilişkilidir diyor. Baktığımız zaman birinci öncülde Ülkeyi bayındır hale yani iyileştirmek için ne yapmak gerekiyormuş? Tam olarak hızlı yerine getirmek gerekiyormuş. Yani eskiden düzenden kurtarıp yeni düzene getirmek. Bu neyle alakalı? İnkılapçılıkla alakalı. İkinci öncülde din ve mezhepten bahsetmiş. Bu ne ile alakalı olur? Derslerde anlatmıştık bunu. Tabii ki laiklikle alakalı olur. Yine üçüncü öncüle baktığımız zaman menfaatler, işte sınıfların olmaması, bu da neyle alakalıdır? Halkçılıkla alakalıdır. Bizden ne istiyor? İnkılapçılığı istiyor. O zaman doğru cevabımız ne olur? A yalnız bir olur. Üçüncü soruya baktığımız zaman yine misak iktisadi biliyorsunuz. Bunu da derslerimizde işlemiştik. İktisat ne demek? Artık bunu bilmeniz gerekiyor. Derslerde de yine anlatmıştık. Ekonomi. Ekonomi alanında alınmış olan esaslar. Nerede alınmıştı bunlar? Misak iktisadi nerede alınmıştı? Tabii ki nerede alınmıştı? İzmir İktisat Kongresi'nde alınmış esasları ne diyoruz? Misak-ı iktisadi diyoruz. Misak-ı iktisadi bir sürü madde var biliyorsunuz. Sizinle sınav e, derslerimizde de bunlara değinmiştik. Hangisi e, bunlar amaçlarından biri değildir diyor. Baktığımız zaman ekonomi her yönden yükseltmek. Bu şekilde ülkeyi yükseltiyorsunuz. Kendi üretir. İthalattan kaçınır diyor. Evet, meslekler birbirleriyle el ele verir. Bakalım. Ta- tasarruf bilincini geliştirir. Evet, israftan kaçınır diyor, var. C'ye baktığımız zaman milli üretime katkıda kendi üretir diyor burada. D'ye baktığımız zaman meslek gruplarında dayanışma. Evet, yine burada el ele vermeleri gerekiyor. Burada da var. Ama zaten burada kalkınmayı ithalat ile arttırmak. Zaten burada ne diyor? İthalatta israftan kaçının diyor. Bundan dolayı doğru cevabımız B şıkkı oluyor. Dördüncü soruya bakıyoruz. Yine ilkelerle alakalı, halkçılık ilkesiyle alakalı.
Halkçılık ilkesi biliyorsunuz anahtar kelimeleri neydi? En önemlilerinden bir tanesi eşitlikti. Sınıf farkının olmamasıydı. Buna göre halkçılık ilkesinin toplumda hedeflerinden hangilerini gerçekleştirmeye yönelik olduğu söylenebilir diyor. Baktığımız zaman birinci öncülde yönetime katılma halkçılıkla alakalı. Halkın yönetime katılması, eşitlik, herkesin bir oya sahip olması. Hiçbir kişi ya da gruba ayrıcalık tanımama, aynı şekilde herkesin eşit olması. Devlet imkanlarından eşit olarak faydalanabilme, yani bütün halkın aynı haklara sahip olması. Bundan dolayı cevabımız D bir, iki, üç olmaktadır. Beşinci soruya baktığımız zaman biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı sonucunda Barış Antlaşması imzalanmış. İsmi neydi? Lozan Konferansı. Ve burada imzalanmış olan Lozan Barış Antlaşması'ydı. Burada Türkiye'nin bir sürü isteği vardı. Neydi bunlar? Kapitülasyonların ve duyunumların kaldırılması, İstanbul ve Boğazların boşaltılması, Musul ve Kerkük'ün Türkiye'ye bağlanması, Yunanistan'ın tazminat ödemesi. Yine bunlara derslerimizde değindik. Türkiye'nin bu isteklerle aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez diyor. A şıkkı. Savaşın neden olduğu ekonomik zararı telafi etmek. Tabii ki biliyorsunuz yine derslerimizde söyledik. Yunanistan Batı Anadolu'ya çok büyük zarar vermiş idi. Bunun için biz de İtilaf devletlerinden yani İngiltere'den savaş tazminatı istedik ama bunlar bunu ne yapmadı? Kabul etmedi. İkinci olarak baktığımızda ekonomik bağımlılığı ortadan kaldırmak, yani kapitülasyonları ortadan kaldırmak, bu da var. Üçüncü olarak baktığımız zaman toprak bütünlüğünün sağlanması. Evet, Boğazlar bize verildiği zaman Trakya ile Anadolu arasında toprak bütünlüğü sağlanmış olacak. Ama D şıkkındaki mevcut sınırların genişletilmeyi veya genişletilmesi diye bir durum söz konusu değil. Lozan Konferansı zaten biz var olan topraklarımızı istiyoruz. Bu şekilde cevabımız D olur ve örnek sorularımızın da sonuna gelmiş bulunduk. Kolay gelsin.